Soru altmış beş. Ölmüş bir kimsenin resmini paylaşmak câiz midir? Bunu yapmak ona eziyet olur mu? Cevap. Mütekaddim İslam alimlerinin kahir ekseriyeti, insan ve hayvan heykeli veya resimlerinin yapılmasını haram kabul etmekle birlikte, bitkilerin ve cansız nesnelerin resminin yapılmasını, yine baş kısmı olmamak veya hayatta kalamayacak bir görünümde olmak ya da üstüne basılan, dayanılan halı minder gibi saygı gösterilmekten uzak eşya üzerinde bulunan insan ve hayvan resimlerini bulundurmayı caiz görmüşlerdir. Bu görüşün delillerinden biri kabul edilen hadisi şerifte, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, evde gördüğü resimli bir örtüyü asılı olduğu yerden çıkarıp, kıyamet günü insanlardan en şiddetli azaba uğrayacak olanlar Allah'ın yarattıklarının benzerini yapanlardır, buyurmuş. Bunun üzerine Hazreti Ayşe radıyallahu anha bu örtüyü kesip kumaşından yastık yapmıştır. Ölü olsun diri olsun, bir insanın el çizimi tasvirini paylaşmak, duvara asmak caiz değildir. Teknolojik aletlerle çekilen fotoğrafların hadisi şeriflerde geçen el yapımı tasvirler kabilinden sayılıp sayılmayacağı ihtilaf konusu olmakla birlikte, ihtiyatlı olan davranış bu resimlerin de duvarlara asılmaması ve paylaşılmamasıdır. Ölmüş kimsenin resminin paylaşılması, teşhir edilmesi, bir yerlere asılması ise ölüye azap vermez. Ancak kişi ölmeden önce resimlerinin duvarlara asılarak teşhir edilmesini, yayınlanmasını ve paylaşılmasını vasiyet ettiyse bu vebale ortaktır.